Herkese merhaba arkadaşlar. Sorumath kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üçüncü üniteye başlayacağız. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu çalışma kitabında birinci ve ikinci üniteyi bitirmiştik. Şimdi sıra üçüncü üniteye geldi. üçüncü ünitemizin konusu basit olayların olma olasılığı ve cebirsel ifadeler, özdeşlikler. Hemen başlayalım. Sorular kolaydan zora doğru gidiyor. Ve içinde karışık olasılık ve cebirsel ifadeler karışık şekilde yer almış. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? Şimdi biz neyi biliyorduk? Olasılık sıfırla bir arasında olmak zorundaydı. sıfır olabilir, imkansızdır. bir olabilir, kesin olaydır. üç bölü beş de arasındadır sıfırla birin ama beş bölü üç birden büyük olduğu için cevabımız beş bölü üç olamaz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. on kız ve on beş erkek öğrencinin olduğu bir sınıftan rastgele bir öğrenci temsilcisi seçilecektir. Seçilen öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı nedir? Bizim olasılıktaki formülümüz neydi? İstenilen durum bölü tüm durum. Tüm durumuma bakıyorum. Toplam kaç öğrenci var? on artı on beşten yirmi beş tane öğrencimiz var. Bize erkek öğrenci olma olasılığını sormuş. Kaç tane erkek var? on beş tane erkek var. O yüzden cevabımız on beş bölü yirmi beş olacak. Şıklarda yok. Demek ki sadeleştireceğiz. Her taraf beşe bölünür. on beşi beşe böldüğümde üç, yirmi beşi de beşe böldüğümde beş yapacak. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. İçinde eşit büyüklükte ve farklı renkte toplar bulunan bir torbadan kırmızı renkli top çekme olasılığı beş bölü on yedidir. Buna göre bu torbadan çekilen topun kırmızı olmama olasılığı. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyorduk? Olasılıkta tüm durum bire eşitti. Kırmızı top çekme olasılığı beş bölü on yedi ise kırmızı top çekmeme olasılığını birden çıkartırsak cevabı buluruz. bir eksi beş bölü, şurayı bir daha yazalım. bir eksi beş bölü on yedi yaparız. Nasıl yapıyorduk bu işlemi? on yedi ile biri çarparım. on yedi, on yediden beşi çıkartırım. on iki kaldı. Cevabımız on iki bölü on yedi olur. Yani B seçeneği. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. kırk iki kişilik bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı iki bölü yedi olduğuna göre bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır demiş. Hemen şöyle biz ne demiştik az önce zaten formüle? Tüm durum, e, önce istenilen durum bölü tüm durumdu. E, bu sınıfta toplam kırk iki kişi varmış.
Kaç tane erkek öğrenci olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden x dedim. Demek ki bu bir yerde sadeleşmiş ve cevap iki bölü yedi gelmiş. yedi kırk ikinin kaç katı? altı katı. Demek ki burada da altı kat olacak. altı ile iki çarparsam x eşittir on iki oldu. Bu on iki erkek öğrenci. on iki erkek. E, kızları nasıl bulurum? kırk ikiden on ikiyi çıkartırsak kırk iki eksi on iki yaptığımız zaman da otuz tane kız gelmiş olacak. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Arif Bey cep telefonunun dört haneli pin kodunun ilk üç hanesini yazmış fakat son hanesini hatırlayamamış. Arif Bey'in ilk denemede son basamağını bilme olasılığı nedir diye sormuşlar bize. Hemen tüm durumumuzu hatırlıyoruz. Şimdi toplam kaç tane rakam var? on tane rakam var. O yüzden tüm durumumuz on oldu. Bu on tane rakamdan bir tanesini deneyeceği için onda bir şansı var. Yani bir bölü on olmuş olur. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda verilen topların üstündeki rakamlarla oluşturulan iki basamaklı sayılardan rastgele bir tanesi seçildiğinde ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diye söylemiş. Bize de dört tane ifade vermiş. Hemen birinci ifadeye bakıyoruz. Asal sayı olması imkansızdır diyor. Ben bakıyorum burada bir var, burada yedi var. on yediyi oluşturabilirim. on yedi asaldır. Demek ki asal sayı olması imkansız değilmiş. Bu yanlış oldu. seksenden küçük olması kesin olaydır diyor. Bakıyorum sekizden büyük bir sayı var mı? Yok. Doğru söylüyor. seksenden bütün oluşturacağımız sayılar kesinlikle seksenden küçüktür. Doğru. Tam kare sayı olması imkansız demiş. Bakıyorum burada bir var, burada altı var. on altı yazabilirim. dördün karesidir. Tam karedir on altı. Bu da yanlış oldu. Tam kare olması imkansız demiş. Çift sayı olması da imkansız demiş ama zaten biz bakın az önce yine on altıyı yazabiliriz. Bu da yanlış olur. Yalnız ikincisi doğru oldu. Yani bir tane doğrum var. Cevabım A seçeneği oldu. Bir sepette bulunan elmalar arasından rastgele seçilebilecek bir elmanın bozulmuş olma olasılığı bozulmamış olma olasılığından daha azdır. Bakın bu kelimeye dikkat edin, daha az demiş. Yani bozulmamışın daha büyük olması lazım. Bozulmamış büyük olacak bozulmuştan. Toplam altmış tane elma olduğuna göre bozulmamış elma sayısı en az kaç olabilir demiş. Şimdi bu elmaların toplam altmışmış. Ben bunları otuza otuz ayırayım. otuz artı otuzdan altmışa eşitledim.
Ama biri daha az olacakmış. Yani bozulmamış olan daha az, şey, bozulmamış olan bozulmuştan bir tık daha büyük. Buna göre paylaştıracağım. otuz bire yirmi dokuz diye paylaştırabiliriz. En az otuz bir olur. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. En çok deseydi zaten altmış tane seçebilirdik veya elli dokuza bir. O şekilde yapabilirdik. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. sekizinci soru. Evet, cebirsel ifadelerle alakalı bir soru. Bir karenin alanının dokuz x kare artı altı x artı bir birim kare olduğu bilindiğine göre karenin çevre uzunluğu kaç birimdir diye bize sormuş. Şimdi karenin alanı tam kare olacak. Demek ki bu bir e, cebirsel ifadenin tam karesi. Karesi yani. Hemen bakıyorum dokuz x neyin karesi olabilir? üç x çarpı üç x'in olabilir. bir de zaten bir çarpı bir'dir. Kontrol ediyorum. üç x ile biri çarptığımda üç x, üç x ile biri çarptım üç x, topladım ortadaki altı x'i de verdiği için bu ifade üç x artı bir oldu. Demek ki karenin bir kenarı üç x artı bir'miş. Çünkü üç x artı birin karesini aldığımızda dokuz x kare artı altı x artı bir oluyor. Bana karenin çevre uzunluğunu sormuş. Bir karede dört tane kenar olduğu için dört ile çarpacağız. Bu ifadeyi dört ile çarparsam dört kere üç x on iki x. dördü de içeri dağıtırsam dört ile de biri çarparsam artı dört yapacak. Cevabımız D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. Bize olasılığın tanımını vermiş yukarıda. Yanında da Petri kabı içinde bulunan A bakterisi dört saatte, B bakterisi de üç saatte bir ikiye bölünerek çoğalıyormuş. Başlangıçta Petri kabında aynı sayıda A ve B bakterisi bulunduğuna göre yirmi dört saatin sonunda kaptan rastgele seçilen bir bakterinin A bakterisi olma olasılığı nedir? Şimdi burada üslü sayılar da işin içine girecek. Çünkü dört saatte bir ikiye bölünüyormuş. Yani hep ikinin kuvvetleri olacak. Toplam yirmi dört saat gitmiş. Önce yirmi dördü üçe bölüyorum. yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Demek ki sekiz kere bölünecek B bakterisi. E sekiz kere bölünecek ama hep ikiye bölüneceği için aslında bu iki üzeri sekiz olacak. Çünkü her biri ikiye bölünüyor. Dikkat edin. Bir tanesi ikiye bölünmüyor. Bir tanesi ikiye bölünse zaten sekiz olurdu ama her biri ikiye bölündüğü için aynı şeyi A için düşünelim. yirmi dördü dörde böldük. altı geldi. Demek ki A'da ne olacak? iki üzeri altı olacak. Ben şimdi buradan hemen tüm durumu şöyle hesaplayayım. iki üzeri altı altmış dörttü zaten. iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı idi. Ben iki yüz elli altı ile altmış dördü toplarsam tüm durumu bulmuş olurum. iki yüz elli altı ile altmış dördü topladığımda üç yüz yirmi yapar.
Üst tarafta da ne vardı? altmış dört vardı. altmış dört, üç yüz yirmi bunların he, e, hepsi birbirinin beş katı. Yani altmış dördü beş ile çarparsam üç yüz yirmi gelir. O yüzden cevabımız bir bölü beş olmuş oldu. Hemen onuncu sorumuza geçelim. İki basamaklı bütün tam kare sayılar ayrı ayrı kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayıların birler basamağında beş olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Bakalım iki basamaklı kaç tane tam kare sayı var? on altı ile başlıyoruz. dördün karesi on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir. Kaç tane oldu? altı tane sayım oldu. Demek ki tüm durumum altı olacak. Hangisinin birler basamağında beş var? Sadece yirmi beşte var. O yüzden cevabım bir bölü altı olan A seçeneği olmuş oldu. on birinci soruya geçiyoruz. A mağazasında bir adet pantolonun fiyatı sekiz A artı altı liradır. Bir adet ceketin fiyatı ise bir pantolonun fiyatının üç A katına eşittir. Buna göre beş adet ceket için ödenmesi gereken ücret lira cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olur demiş. Şimdi dikkatle baktığınız zaman ceketin fiyatı pantolonun üç A katıymış. O zaman ben hemen şurayı çarpayım. üç A çarpı sekiz A artı altı diyelim. üç A ile sekiz A'yı çarparsam yirmi dört A kare yapacak. üç A ile altıyı çarparsam on sekiz A yapar. Bu bir tanesinin fiyatı. Bize beş tanesini sormuş. O zaman ben burayı beş ile çarparım. yirmi dört A kare artı on sekiz A'yı beş ile çarptığım zaman beş ile yirmi dördü çarparsam yüz yirmi yapar. yüz yirmi A kare. beş ile on sekizi de çarparsam doksan yapacak. Seçeneklere bakıyorum. C seçeneğinde var. Cevabımız C olmuş oldu. Hemen on ikinci soruya geçelim. Kare şeklindeki bir masanın üst yüzeyinin alanını vermiş bize. X kare artı on altı x artı altmış dört diyor. Bu masa için alınacak olan kare şeklindeki örtünün bir kenar uzunluğunun masanın kenar uzunluğundan beş santim fazla olması istenmektedir. Buna göre masa örtüsünün bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade nedir diye de bizlere sormuş. Şimdi ilk başta şunu hemen çarpanlarına ayıralım.
X olacak buraya. X'i yazabiliriz. altmış dört hangi sayının karesi? sekizin karesi. Buradaki işaretin artı olduğu için x artı sekizin karesidir bu. Kontrol edelim. Şöyle kısa bir yol var arkadaşlar, size söyleyeyim. Birincinin karesini alıyorsunuz x kare. İkincinin karesini yazıyorsunuz altmış dört. İkisini çarpıp iki katını alıyorsunuz. sekiz x, yani sekiz ile x'i çarptım. sekiz x, iki katı on altı x oldu. Bakın sağlamış oldu. O yüzden bu karenin her bir kenarı x artı sekizmiş. Ama soruda ne demiş? beş santim fazla olması isteniyor demiş. O zaman beş eklerim. O da ne yapar? X artı on üç yapar. Şimdi bize bunun alanını sormuş bu sefer. Az önceki gösterdiğim pratik formülden hemen bunun karesini alacağız. X artı on üçün karesi. Nasıl alıyorum? Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi yüz altmış dokuz. İkisini çarptım. on üç x. Bir de iki katını aldım. yirmi altı x oldu. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen bir sonraki soruya geçelim. on üçüncü sorumuz. Bir bilet kuyruğunda Akın arkada ve Ulaş önde olmak üzere ard, ard arda durmaktalarmış. Akın'ın arkasında x çarpı iki x artı dört kişi, Ulaş'ın önünde de e, iki parantezinde x kare artı altı x artı yedi kişi varmış. Buna göre bilet kuyruğunda bekleyen toplam kişi sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burası bilet kuyruğu olsun. Bilet, biletçi olsun burası. Bileti satan. Bilet gişesi hatta, daha doğrusu şöyle gişe diyelim. Gişe burada olsun. Akın arkada, Ulaş öndeymiş. Burası U, Ulaş. Bu da Akın. Bunlar arka arkayalar zaten. Akın'ın arkasında bu kadar kişi var. Hemen çarpalım. iki x kare artı dört x yaptı. Yani şurası kuyruğun sonundan itibaren şöyle şu kısımda iki x kare artı dört x var. Şimdi Ulaş'ın önünde ne kadar kişi var ona bakalım. Ulaş'ın önünde de bu ikiyi içeri dağıtıyorum. iki x kare artı on iki x artı on dört. Artı on dört kişi var. Hemen ne yapacağız? Şuradan toplayacağız bu kadar kişi sayısını. Çünkü toplam gişede kaç kişi var diye sormuştu. iki x kare burada vardı. iki x kare burada vardı. dört x kare yaptı. dört x burada, on iki x de burada ne yapar? on altı x yapar. Artı on dört var burada. Ben neyi biliyorum? Akın'la Ulaş da bu sırada. Onları da dahil etmem lazım. Yani artı iki diyeceğim.
dört x kare artı on altı x artı on altı oldu. Şimdi şıklara baktığımda bunun bir tam kare geleceği zaten belli. Hangisinin karesi? Bakıyorum. iki x çarpı iki x olur. Burası da dört kere dört olur. Bakın dört ile iki çarptığımda sekiz x. iki katını aldığımızda da ne yaptı? on altı x yapmış oldu. Yani cevabımız iki x artı dördün karesi oldu. O da D seçeneği olur arkadaşlar. Hemen on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bize bir otelin bir katındaki oda sayısı ve her bir odadaki yatak sayısını cebirsel olarak vermiş. Buna göre diyor bu oteldeki toplam yatak sayısını hesaplamışlar ve hangisi yatak sayısının bir çarpanıdır diye de sormuşlar. Bakalım hemen. üç x tane oda varmış ve her bir odada beş x artı iki tane yatak varmış. Çarparız. on beş x kare artı altı x yaptı. Burada toplam on altı kişi yaptı. Buraya çarptığımda on x kare artı otuz dört x olmuş oldu. Yani şu ifadeleri çarptım gençler. Bunların her birini kendi içinde şöyle çarptım. Hemen bunları toplayalım ki toplam yatak sayısını bulmak için. on beş x kare ile on x kareyi toplarsam yirmi beş x kare yapar. otuz dört x ile altı x'i topladığım zaman artı kırk x yapacak. Bir de burada ne var? Artı on altı var. Ben bu ifadeye bakıyorum. yirmi beş x kare var. Bu bana bir, sanki beş x'in karesi gibi geldi. on altıda artı dörtten gelse, şöyle dört çarpanından gelse, kontrol ediyorum bakalım. beş kere dört yirmi, iki katı kırk x yaptı. Evet sağlıyor. Demek ki bu ifade beş x artı dördün karesiymiş. Yani bir tane çarpanı beş x kare artı dört olabilir. on dört Bursa olmuş oldu. Hemen on beşinci sorumuza geçelim. Derya Hanım dikdörtgen şeklindeki hobi bahçesini yukarıdaki ölçülere göre iki dikdörtgen alana ayırarak domates ve biber ekmiş. Buna göre diyor Derya Hanım'ın domates ve, ve biber ektiği toplam alan metrekare cinsinden hangisine özdeştir diye sormuş. Şimdi bakalım burası üç x artı altı, burası iki x eksi bir. Yani şu uzunluğun, şu uzunluğun toplamı ne kadar oldu arkadaşlar? beş x. altıdan da biri çıkarttığımız zaman beş x artı beş yaptı. E bu kenarda iki x'ti. Ben tamamının alanını bu şekilde bulabilirim. beş x artı beş ile iki x'i çarparsak alanı buluruz. Tamamının alanı. Yani ayrı ayrı domatesi hesaplayayım. Ardından biberi hesaplayayım, toplayayım. Bununla uğraşmaya gerek yok. iki x'i içeri dağıtırsam on x kare, iki x'le de beşi çarparsam artı on x olacak. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar.